Genç düşünebilen gençleri ister. Kendimi çok genç hissediyorum. Öyle böyle değil yani. Çok güzel konuştum, herkesi ikna ettim. <laughs> Öyle hissediyorum yani. Benim ömrüm de ben bir gençlik terapistiyim. Gençleri savunmakla geçti. Gençleri bu sen bilmem ne kuşağısının zulmünden kurtarmaya çalışmakla geçti.
Program bitti arkadaşlar. <laughs>
Yani Esra ile Pınar farkını niye ortadan kaldırıyorsunuz arkadaşlar? Kaldırmak isteyenler var mı? Vallahi var. O siz değilsiniz. O yüzden niye tuzağa düşüyorsunuz? Ben farklıyım, ben biriciyim demek varken bilmem ne kuşağıyız biz. Benim için bir anlam ifade etmiyor. Bilmem ne burcuyum diye söze başlayanlar nasıl anlam ifade etmiyorsa ben karşımdaki insana bakarım.
1980 öncesinde yaşayanlar için telefon sadece çalardı.
Evet.
Kimin aradığını bilmezdik.
Evet.
Açardık, biri çıkardı. Bu eski sevgili de olabilir, başka bir şey de olabilir.
Evet. Evet.
Ama şimdi ekranda, akıllı telefonda eski sevgili şeyi yazıyor. Peki hocam kuşak demediğimizde nasıl bir isimlendirme yapabiliriz? Genç, yaşlı, orta yaşlı falan mı dememiz daha şey sağlıklı?
İyi olur. Ya da hatta Harun Erol, Pınar falan desek daha da iyi olur yani.
Aslında programın formatı kendiliğinden başarısını ispatladı hocam. Direkt başında benim planladığım gibi gitmedi. Siz bambaşka bir noktaya savrıldınız. <laughs> Ben şey söylemek isteyen var mı arkadaşlar?
Çok sessiz bir mesela gençlik kitlesiyle karşı karşıyayız. <laughs> İşte bilmem ne kuşağı böyle zaten diyor. Ben de diyorum ki Harun biz yaptık ya, biz yapıyoruz yani.
Bizim zamanımızda nispeten biz daha şeydik, az politiktik ama <laughs>
Uyuşuktu.
Reels kaydırmak harika bir şey. Çok eğlenceli.
Anlıyorsun değil mi Reels kaydırmak demek?
tabii <laughs> biz aynı kuşağız hocam.
Ben biliyorum yani.
<laughs>
<laughs> Reels kaydırmaktan overthink'e doğru geçiyor.
Veya birilerine... Evet, hemen geçiş ama böyle <laughs> çok net bir geçiş.
Çok hoş ya. Çip koyacak adamlar yani.
Ben tercih ederim hocam navigasyon çipi mesela.
Sana çip koyduralım.
Ya navigasyon ben de asla yer yön bende de hiç yok.
Kadın olduğunuz için onu biliyorsunuz değil mi?
<laughs> Hocam o ayrıma hiç.
Yani gittiğim yer belli olmasın falan diye.
Çok eleştirdiniz ama zaten siz sosyal medyayı en iyi kullananlardan birisiniz.
Evet, <laughs> öyle.
<laughs> Sizi Z kuşağı sayabilirim.
Öyle.
Hiçbir şey paylaşmak istemiyorum. Hiç kimsenin bir şeyini görmek istemiyorum. Z kuşağının yüz karasıyım sanırım.
Çok güzel.
<laughs>
Türkçe hassasiyetimi görüyorsunuz değil mi? O yüzden de bu görüşmelerde aynen yasak. Keyif almak demeseniz de memnun olurum yani.
Programın <laughs> hocam şu an sözlüğün yarısı gitti.
Medya zabıtası.
<laughs>
Önemli bir mesaj değilse ya da çok sık atılan bir mesajsa ben geri dönmekte cidden zorlanıyorum.
En gıcık olduğum arkadaşımsın. <laughs> Ama şey hissi veriyorsunuz, onu söyleyeyim yani. Bizi ciddiye almıyor, dikkate almıyor.
Bir şey yazıyorsun, hiç tanımadığın adam ondan dolayı anana sövüyor yani. Günümüz gençlerini benim neslime göre daha uygar buluyorum.
<laughs>
Benim neslim sağcı solcu diye birbirimizi vuruyorduk yani.
Ama bu gençleri bir de kendi aralarında konuşurken bir bakın.
<laughs>
Dehşete kapılırsınız yani.
Şimdi ben bir anlamda ara nesilim aslında. Yani dijital dünyaya <laughs> nezaketen bir başlamış konuşma varsa bitirilmesi gerekir.
Küçült küçült kendini.
Ama arkadaşlıklarda bunun şeyi biraz daha farklı, temposu biraz daha farklı. Mavi tiki kapatanlara gıcık oluyorum arkadaşlar. <laughs> WhatsApp'tan soracağım bir şeyi sormamam gerektiğini biliyorum ama telefonu bende olduğu için bir şey sormam gerektiğinde soruyorum. Ya da mesela e-nabızda randevu bulamazsam böyle YouTube programı yapıyorum. <laughs> Her hoca.
<laughs> Çok hoş.
Mesela işte biriyle tanıştım bir sosyal medyadan ve duygusal bir birlikteliğim olabilir mi sizce? Yani sosyal medyadan tanıştık, mesajlaştık, görüntülü konuştuk.
Yani şimdi ben bu kadar konuştum ve bu soruya cevap vermemiş mi oldum? Aa, çok şaşırttın beni ya. Ben bak yani tanımadığın insanla terapi ilişkisi bile kurma diyorum. Şimdi sınır mınır yok yani. Herkes herkese aşkım diyor. Arkadaşlar da birbirine aşkım diyor. Onu, Allah'tan erkekler demiyor daha. Kızlar birbirine diyor da benim uğraştığım şeyleri böyle cisimleşmiş halini görünce çok hoşuma gidiyor. Sonra birden kendime geliyorum. Bize ne kardeşim yani onlar. Yani niye burada söylüyorsun yani? Anlatabildim mi? Ve
Ben bir keresinde şöyle bir şey yaptım. Bu böyle bir mesajlaşma değildi de ya bir şey halletmeye çalışıyoruz. O esnada birbirimize bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Ekran görüntüsünü alıp tekrar aynı kişiye gönderdim. <laughs>
Mesela kızla iletişim halindeyiz ve daha flörtöz, daha ilişki bazlı iletişim kuruyoruz. Bu noktada ben şunun %100 farkında oluyorum. İletişim kurarken eminim ki ekran görüntüsü alınıyor ve WhatsApp gruplarında veya herhangi bir yerde paylaşılıyor.
çünkü gösterecek arkadaşlarına. Uygar'la görüştüm. Oğlanı nasıl buldum?
Ne cevap yazacağım, ne yapacağım gibi konuşuluyor. Ben mesela bu durumda bunun farkında olup çözümü üretemiyorum. Çünkü çok kabul edilmiş bir durum ve rahatsızım aslında ama söylesem inkar edecek veya geçiştirecek. Bilmiyorum yani.
Ya, böyle mi ya?
Zor durum. Bir kişiyle değil, bir kişiyle değil, beş kişiyle mücadele ediyorsun yani. <laughs> Kanaat.
Allah Allah.
Bu arada bence bunu erkekler de yapıyor. Sadece kızlar yapmıyor.
Hiç yapmıyorum.
<laughs>
Mahremlerini paylaşıyorlar dediniz ya, biraz sanki sosyal medyada bu abartılı özel hayatları paylaşmanın sanki onaylanma ihtiyacından doğduğunu da düşünüyorum. Hani bakın biz çok güzel bir evlilik yaşıyoruz, harika bir balayı geçirdik, çok mutluyuz, işte çok iyiyiz falan diye.
Onaylarım ben, ne olacak ki? <laughs> Yani ya benim onayıma ihtiyacı varsa feda olsun yani, ne olacak? Yani yeter ki onlar iyi olsunlar.
Yatak odanızın en dağınık olduğu hali düşünün. Ve oraya girdiğinde kimler rahatsız, kim girerse rahatsız olmazsınız. Ya bu mesela çok belirleyici bir çember. Anneniz girerse rahatsız olmazsınız. İşte eşiniz girer.
Ben annemden rahatsız olurum.
<laughs> Mesela bu da bir şey yani farklılaşma. Ben mesela
Annem de girmez zaten. Ne işi var benim odamda?
şey düşünüyorum, ben bekarım. Mesela bu beni şey yapmadı hocam, sizi rahatsız etti. Benim demek ki mahremiyet algım henüz orada değil.
Ha.
<laughs> Yetişkin olamadım. <laughs> İşte ben aile olamadım.
Aile olamadım diyelim.
İnsanların birbirine istek atması Yani bence çok dışarıda birisine merhaba demem gibi bir şey. Yani ben de bir gizli hesaba istek atabilmeliyim. O da beni reddedebilmeli. Tıpkı gerçekte yaptığım gibi.
Özgür.
Yani <laughs> ben böyle düşünüyorum.
Özgür bayan.
<laughs> Yani sonuçta öyle bir hesabım var ve onun da istek atma hakkı var.
<laughs>
Eğer kabul etmek istemezsem, ona albümü göstermek istemezsem göstermem.
Kübra'yla yine bir konuda hemfikir olduk hocam programın.
Siz zaten şeysiniz.
<laughs> En kurul. Doktorlarda şöyle bir şey var. Sanki herkes tıp okumak istiyormuş da tutturamadığı için başka meslekleri yapıyormuş gibi düşünüyorlar.
Öyle değil mi?
<laughs>
Babam çok ticari yönden düşünen bir insan. O yüzden hep ticaret yapmamı istiyor. <laughs> Ama yok ya, benlik değil yani. O da bunları aştı bence. Aştığını düşünüyorum baba, <laughs> eğer aştıysan. <laughs> Ya bir de bizde şöyle bir şey var.
<laughs>
Biz parayı amaç olarak değil de araç olarak görüyoruz bence. Yani daha böyle bizim <laughs> ben ve arkadaşlarım.
Biz dediğin, biz derken?
<laughs>
Anlamlı ve güzel kılacak şeylerin yolunu bilmiyorsan para ne yapacak? Allah'ın parası işte orada duruyor yani. Sana niye mutluluk getirsin durduk yere?
Para yine de biraz mutlu eder hocam ya. <laughs>
Şuna verin biraz para.
Hayatımda ilk defa bir profesör gördüğümde çok heyecanlanmıştım. <laughs> Dersimize gelecek.
Ben de anladım şimdi niye karşımda yaprak gibi titriyorsun.
<laughs>
Ben sizin rekorunuz ne bilmiyorum. Yani bana başvuran insanlardan, sohbet ettiklerimden 6 üniversite bitiren. Yani <laughs> şimdiki eğitim sistemi de buna imkan veriyor. Hocam 7'yi de 8'i de okuyacağım diyor. <laughs> Allah yolunu açık etsin diyorum. Yani başka bir şey olmuş artık.
Geriye dönük başardığım dediğim şeylere baktığımda da şunu fark ettim. Aslında böyle milestone diyorlar ya, ne denir? Kilometre taşı. Yani böyle hocam <laughs> şu an İngiliz Muhipleri Derneği'nin üyesi gibi.
Winston diyorlar ya diyor ya. İşte İngilizce bilirsen de böyle oluyor yani.
<laughs>
Ben bedenim değil miyim diyorsunuz ya. Peki bedenim ben değil mi?
Bedenim ben değil mi?
Bedenim bana ait değil mi peki? Hani bu kararı ben... Şimdi bizi hayvanlardan ayıran bilincimiz diyoruz. Eğer sadece bedenimi...
Abi ben öyle demiyorum. Sen öyle diyorsan ben.
<chuckles>
Yani bu çalışmanın sonucunda benim geldiğim nokta hayvanların da bilinci var.
Ya ben demiyorum. Ben zaten insanın bir hayvan olduğunu düşünüyorum ama eğer bir şey...
<laughs>
<chuckles>
Birden dersen. En iyi doktor kim?
Bu
Ne bileyim ben en iyi doktor kim?
Erol Gökhan. <laughs>
<laughs>
Yani hepsine bakmak lazım yani. En güzel kadın kim ya? Böyle saçmalıklar olur mu?
Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Ben programdan önce notları hazırlıyorum, gönderiyorum herkese. Tek bir kişiyi dışlamışız. Erol Hoca'ya göndermemişim. <laughs>
<laughs> Biliyorsun başına geleceğini.
<laughs>
Yakalamak tabiri çok kötü bir tabir değil mi? Gençleri yakalamak, seyirciyi yakalamak. Ne hırsız mı onlar? Nereden yakalıyorsun yani? Yine de ne anlamda kullandığım belli olsun. Yani gençlerin ilgisini, dikkatini çekebilecek. Çünkü benim işim onlarla. Anlatabildim mi? Ben ciddiyetten taviz vermem deyip öyle bir başlık açacaksın. Gençler de bakıp Bakmaya bile değer bulmayacak. Onu istemem. Tabii ki gençlerin dikkatini çekmek isterim. Bu anlamda bir parça retoriğe izin verebiliriz. Ama bütün içeriği de retoriğe kurban etmeyelim hocam.
Gençlere şimdi bir soralım hocam. En sevdiğiniz kitap. <laughs>
Hala cesareti olan kaldıysa.
Şu sözünüzü o kadar sevindim ki ben en sevme şeyi bana da çok zor geliyor. Biri bana ne zaman en sevdiğin kitap, en sevdiğin film diye sorsa asla cevap veremem. Hiçbir şekilde.
Sen Z kuşağı değilsin ya. Boomer falan olabilir misin?
En sevdiğiniz 10 kitap falan. Yani içimden olumsuz şeyler söylüyorum ama cevap <laughs> veriyorum yani kibarlıktan.
<laughs> Bir yandan da şiir ezberleyen herhalde son nesiliz hocam. Aynı zamanda sevdiğine şiir gönderen, aşık olduğu kişiyi şiirle tavlayan <laughs> muhtemelen son nesiliz. Çünkü şu an çok cringe işler bunlar yani.
Ay evet ya, bence de.
Birine şiir göndermek. <laughs> Nokta atışı. <laughs> Şimdi mesela neydi o? Onlar havlar hav hav falan filan şeyler var ya. <laughs> Bu bir dönem önce böyle değildi gençler.